Merhabalar. Kodlama ile ilgili serimi bitirdikten sonra fizik alanında ve akademik hayatla ilgili videolarıma devam edeceğim. Bu videomun konusu motivasyon ve irade üzerine olacak. Bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesiydi. Motivasyonunu nasıl koruyorsun? Bir işe nasıl motive oluruz? İrademizi nasıl güçlendiririz gibi sorular sıkça soruluyordu. Ben de bu konunun önemli olduğunu düşündüm ve bu konuyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle bir işi yaparken ben motive olmaya ve motivasyonumu sağlamaya çok önem veriyorum. Çünkü bir işi nasıl çalışacağım, ne zaman çalışacağım gibi soruların aslında ana kaynağı ben bu işe nasıl motive olurum sorusuna verilen yanıtta saklı. Yani ben genelde bir işe başlarken o işe nasıl motive olurum, kendimi o işe nasıl hazırlarım, kendimi nasıl motive edebilirim diye düşünüyorum ve endişeleniyorum. Veyahut bu konuyla ilgili kafa yoruyorum. Yani bir işe nasıl çalışırım, ne zaman çalışırım gibi sorulardan ziyade o işe nasıl motive olurum, bu işin hangi kısımları beni motive etmeye yeterli gibi soruları düşünürseniz sizin için de bunun daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir işe kendinizi motive hissettikten sonra ve kendinizi bu işe hazır hissettikten sonra genelde zaten çözümleri bulmaya siz başlayacaksınız. Ve nasıl çalışırım, ne zaman çalışırım gibi soruların bir önemi olmayacak. Çünkü o işi yapmaya hevesli olacaksınız. Elbette bunun için hedeflerinizin olması lazım. Motive olduğunuzda gurur duyacağınız, ona ulaşınca kendinize değer kattığını düşündüğünüz şeyler olmalı. Bunların ne olduğu çok mühim değil. Bunları sizin belirlemeniz gerekiyor. Bu bazen bir fiziksel problemi çözmek olabilir. Bu bazen bir enstrümanı öğrenmek olabilir. Bu bazen bir dili öğrenmek olabilir. Ne olursa olsun motive olacağınız işleri belirlemeniz ve bunlara ulaşınca gurur duyacağınızı hissetmeniz lazım. Eğer böyle hedefleriniz varsa o zaman bir işte başarılı olabilirsiniz. Nietzsche'nin çok beğendiğim bir sözü var. Eğer bir şey için bir sebebiniz varsa bir şekilde yolunu bulursunuz diyor. One who has a why bears anyhow diye bir sözü var Nietzsche'nin. Bu da gerçekten doğru. Yani bir şekilde bir işe motiveyseniz ne zorluğu o işin önemli olur, ne imkansızlıklar önemli olur. Bir şekilde o işin yolunu bulursunuz. Ben açıkçası akademik hayat için ve genel olarak uzun vadeli şeyler için kendinize kısa ve uzun vadeli hedefler koymanızı öneririm. Ben de çalışmalarımda bunu yapıyorum. Koyduğunuz uzun vadeli hedefler hemen ulaşamayacağınız, belirli bir çalışma gerektiren, belirli bir süreç gerektiren şeyler olmalı. Bu kısa vadeli şeyler de, kısa vadeli hedefleriniz de uzun vadeli hedeflerinizin doğrultusunda ve bunun ile uyumlu, bunu destekleyecek ve daha kısa sürede de ulaşabileceğiniz şeyler olmalı. Ve kısa vadedeki hedeflerinizi bir sonraki yapacağınız iş olarak düşünüp onları adeta kendinize bir oyun, bir aşmanız gereken bir challenge olarak düşünmeniz lazım. Çünkü eğer böyle yaparsanız bu kısa vadeli ve daha kolay ulaşabileceğiniz hedefler de eğer uzun hedefinizin doğrultusunda ise bunlar zamanla birikecek ve sizi uzun vadeli hedefinize yaklaştıracaktır. Ve bu kısa vadeli hedeflerinizi iyi tanımlamaya çalışın ve bunları ulaşılabilir olmasına gayret edin. Çünkü buradaki asıl amaç beyninizi büyük lokmayı yutmaktan kurtarmak ve onu küçük parçalara ayırdıktan sonra bu küçük parçalar ile uğraşmak. Yani sizin büyük hedefinize ulaşmanızı sağlayacak bir sürü muhakkak geçmeniz gereken yollar, aşmanız gereken problemler vardır. Bunların hepsini bir arada düşünmeniz mümkün değil. Ancak bunları parça parça ele alacaksınız. Dolayısıyla bu ele aldığınız parçaların ulaşılabilir, iyi tanımlanmış ve yeterince uzun vadeli hedefinizle aynı doğrultuda olduğuna gayret edin. Bu şekilde hedefleriniz olduktan sonra kendinizi bu hedeflere endeksleyin ve bunlara odaklanarak bir sonraki hedefinizi aşmaya çalışın. Elbette bu süreçte insanın her zaman kendini motive hissetmemesi gayet normal. Bazı zamanlarda çalışmanız aksayabilir. Bu benim araştırmamda da, benim akademik hayatımda da olan bir şey. Ancak bu tarz durumlar sizin hedeflerinizin doğrultusunda ilerlemenizi önlememesi lazım. Bu sırada başka şeyler yapın. Mesela spor yapın, arkadaşlarınızla gezin, seyahat edin. Sizi ne rahatlatıyorsa, kendinizi ne iyi hissettiriyorsa bu tarz şeyleri yapmaya çalışın. Ve kendinizi daha iyi ve hazır hissettikten sonra, daha motive olduktan sonra işlerinize devam etmeye çalışın. Bu tarz aksaklıklar sürecin kesilmesine sebep olmasın. Önemli olan bu. Yoksa bu tarz aksaklıkların olmaması diye bir şey söz konusu değil. Özellikle ben bu tarz aksaklık dönemlerinde spor yapmayı çok faydalı buluyorum. Çünkü fiziksel egzersiz genelde insanın rahatlamasına sebep oluyor ve zihninin daha kolay çalışmasına sebep oluyor ve insanı mutlu edecek hormonların salgılanmasına da yol açtığı için spor yapmak çok önemli. İyi hissettiğinizde çalışmak elbette çok keyifli. Yani aradığımız şey bu. Ancak iyi hissetmediğinizde de bir şekilde ilerleme kat etmeniz mümkün. Yani Sürekli kendinizi en mükemmel durumda hissedecek zamanda çalışmaya endekslemeyin. Çalışmak ve üretmek için şartların mükemmel olması gerekmiyor. Özellikle de mükemmeli aramak ve şartların optimal olmasını beklemek sizi erteleme hastalığına da sürükleyebilir. Bu da bir işin ayrıca tehlikeli bir yönü. Çünkü Voltaire'in de söylediği gibi mükemmel iyinin düşmanı olabiliyor. Mükemmel ilerlemenin de düşmanı olabiliyor. Mükemmele ulaşmak elbette iyiyi hedeflemekle ve istikrarlı bir şekilde iyi yapmakla mümkün. Aksi halde anında mükemmeli isterseniz ve şartların mükemmel olmasını beklerseniz erteleme hastalığına yakalanabilirsiniz ki bundan da birçok insanın muzdarip olduğunu biliyorum. Ve mümkünse yaptığınız işe o kadar aşık olun ki iyi hissettiğinizde değil, iyi hissetmek için bu işi yapıyor olun. Bu çok önemli bir şey. Yani ben çevremde birçok insan gördüm. İyi hissetmediği zamanlarda fizikle uğraşmıyorlar. Ancak eğer yaptığınız işi çok seviyorsanız o işi yapmak sizi iyi hissettiriyor oluyor. Yani üzgün zamanınızda mutlu olmak için fizik yapıyorsunuz. Mutlu olduğunuzda da mutlu kalmak için bir bakıma fizik yapıyorsunuz. Elbette bunun olması için işinize aşık olmanız çok önemli. Aşık olduğunuz bir iş seçmek de size kalıyor. Yaptığınız işin mutlaka zorlayıcı kısımları olacak. Bu zaten işinizin kıymeti nispetinde zorlayıcı kısımlarında zorluğu değişecektir. İnsan beyni de zorlanmayı çok sevmez ve ötelemeye çalışır. Çünkü zorluk bizim doğada tanımadığımız, aşina olmadığımız bir şeye verdiğimiz aslında isimdir. Dolayısıyla biz de bunları yapmayı sevmeyiz. Ancak bunu işi yapamayacağınız veya olarak yorumlamayın veya işin olmayacağı şeklinde yorumlamayın. Her işin belli kısımları daha zorlayıcıdır, belli kısımları daha kolaydır. Ya unutmamanız gereken şey eğer zorlanıyorsanız öğreniyor olduğunuzdur. Yani eğer bir işi zorlanmadan yapıyorsanız o işi zaten biliyorsunuzdur ve yapmışsınızdır. Ona aşinasınızdır. Orada artık öğrenilecek çok bir şey kalmamıştır sizin için. Dolayısıyla öğrenmek amaçlı bir şey yapmaya dair bir hedef koyduysanız zorluk da bu işin bir parçası. Bir kere yaptığınız bir işte eğer zorlanırsanız ve o işin zorluğunu aşabilirseniz bir defa daha yaptığınızda o iş size daha kolay gelecektir. Birkaç defa daha yaptığınızda artık o işte zorlanmayacaksınızdır. Çünkü o seviyeyi aşmışsınızdır. Yani ileride belli bir iş yaparken zorlanmamanız için o işi şu an yaparken zorlanmanız gerekli. Dolayısıyla zorluk bu işin bir parçası, bu işin bir hatası veya bu işin içinde çıkan bir problem değil. Bu işin bir parçası.
Bir işe gerçekten başlayıp o işi hakkıyla bitirmek çok önemli. Yani genelde insanlar bir süreç içinde işe başlarken daha heyecanlı oluyorlar. Ancak belli bir süreç geçtiği zaman, problemler ortaya çıkmaya başladığı zaman insanlar genelde pes ediyor. Yani çoğunlukla zaten bir işe başlarken insanların motive hissetmesi için yeterli sebep olabiliyor. Ancak problemler çıktığı zaman ya insanlar bunu o işi yapamayacaklar olarak yorumluyorlar ya da o problemler onların işi sevmemesine sebep oluyor. Ancak buradaki asıl hedeflerinizi ve o işe başlarkenki motivasyonunuzu unutmamanız lazım ve zorlukların da bu işin aslında bir parçası olduğunu bilmeniz lazım. Yani zaten kıymetli bir işle uğraşıyorsanız o işin kıymeti nispetinde karşınıza zorluk çıkacaktır. Eğer bu zorluklarla mücadele etmeye baştan hazır değilseniz o işe motive zaten olmaya kendinizi zorlamayın. Çünkü o işi yapmak için mutlaka zorluk yaşayacaksınız. Ben de akademik hayatımda uğraştığım problemlerin kıymeti nispetinde, yapacağım işlerin bana getirisi nispetinde zorluklarla uğraştım. Yani zorluk yaşamamak değil, bu zorluklarla mücadele etmek ve bu sürecin başlangıcından sonuna kadar bunun farkında olmak çok önemli. Bu süreçte iradenizi göstermeniz gerekiyor. Yani zorluklarla mücadelede veyahut karşınıza çıkan problemlerin istikrarlı bir şekilde çözümüne gayret etmekte iradeniz çok önemli. İradeli ve kararlı olmak gerçekten başarmanın çok çok önemli bir kısmı. Ben iradeli ve kararlı olmayı düşününce her zaman aklıma Atatürk örneği geliyor. Yani bir zorlukla başa çıkarken iradeli olmak, başaracağınıza inanmak, kararlı olmak, aldığınız kararların bazen arkasında durabilmek çok önemli. Bu süreçte açıkçası benim motivasyonlarımdan bir tanesi de Atatürk. Bunu da söylemek istedim. İradenizi elbette eğitmeniz lazım. Bu irade gelişen bir şey. İradenizi eğitmenin yolu da küçük hedefleri seçmek ve onları bitirmek ve yavaş yavaş hedeflerinizin zorluğunu artırmak. En büyük hedefleri en kısa sürede bitirecek şekilde kendinizi programlarsanız hem özgüven problemi yaşarsınız bunları bitiremeyeceğiniz için, hem de kendinize olan inancınızı zayıflatırsınız ve bir ilerlemede kat edemezsiniz. Dolayısıyla yapacağınız işler genellikle bir süreç içinde yapacağınız işler oluyor. Yani tek başına bir işle genelde uğraşmıyorsunuz. Bu süreç içinde de kendinize bahsettiğim gibi en başta küçük hedefler seçerseniz ve bu küçük sınavları yavaş yavaş geçerseniz istikrarlı bir şekilde sınavları geçen iradeniz de güçlenecektir. Dolayısıyla hem bu işi yapmanın mutluluğunu yaşayacaksınız hem de bir işi bitirebildiğiniz için kendinize olan özgüveniniz artacak. Dolayısıyla Hem kendinize olan inancınızı güçlendireceksiniz hem de adım adım kendinizi o başta hedeflediğiniz daha uzun vadeli hedefe yaklaştırmış olacaksınız. Aynı zamanda da işleri bitirdiğiniz zaman bir işi bitirmek için gerekli olan iradenin de farkında oluyorsunuz. Bu benim mesela akademik hayatımda çok önemli bir şeydi. Bazen mesela bir işi bitirene kadar uğraştıktan sonra ha demek ki bu kadar uğraşmam gerekiyormuş. Demek ki gerçekten de eğer orada pes etseydim bu işi bitiremeyecektim ve hiçbir zaman da ne zaman bitireceğimi anlayamayacaktım diye düşünüyorum. Çünkü bir işi bitirene kadar o işi bitirmek için ne kadar irade, ne kadar çalışma gerektirdiğini bilemiyorsunuz. Her zaman yavaş da olsa, zorlu da olsa ilerlemeye dair inancınızın olması lazım ve bir şekilde bu işi bitirene kadar ilerlemeniz lazım. Eğer bu şekilde yapabilirseniz hem iradenizi zamanla geliştirmiş olacaksınız hem de hedefleriniz doğrultusunda ilerliyor olacaksınız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Az önce bahsettim. Bir süreçten bahsediyorum ben her zaman. Kısa vadeli hiçbir zaman düşünmeyin. Özellikle akademik hayatınızla ilgili planlarınız hiçbir zaman kısa vadeli şeyler olmayacak. Bir süreçten bahsediyorum. Yıllar süren kendinizi eğitmekten, çeşitli problemlerle uğraşmaktan, işte master yapmaktan, doktora yapmaktan, doktoranızda problemlerle uğraşmaktan, bu tarz uzun vadeli şeylerden bahsediyorum. Dolayısıyla aslında siz bir maraton koşusu içinde oluyorsunuz. Bu süreçte de enerjinizi ve motivasyonunuzu verimli kullanmanız çok önemli. Başladığınız anda bir işte kendinizi tüketmeyin. Hani insanlardan bazen duyarsınız tükenmişlik sendromu diye. Bu gerçeklikle ilgisi olan bir şey. Yani tükenmişlik diye bir şey var. Dolayısıyla enerjinizi bu süreç içinde yayarak ve verimli kullanın. Bir işe hızlı başlayıp erken tükenmeyin. İstikrarlı yapılan bir şey elbette biter. Dolayısıyla yavaş olun, istikrarlı olun ve enerjinizi de bu şekilde istikrarlı bir şekilde kullanın. Yani bir işi hızlı bitirmekten ziyade o işi düzgün yapmaya ve yavaş yavaş ince işleyerek ama sık dokuyarak gitmeye çalışırsanız hem ve enerjinizi verimli kullanmış olursunuz hem de geriye baktığınızda geçtiğiniz aşamaların hakkını verdiğinizi hissedersiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.